Çizgi grafiği. Verilen yatay ve düşey eksendeki karşılıkları veren noktaların birleştirilmesiyle elde edilen grafiğe çizgi grafiği denir. Grafikte hafta içinde bir mağazaya gelen kişi sayısı gösterilmektedir. Buradaki grafiğe göre şu sonuçlar çıkarılabilirmiş. En fazla müşterinin pazartesi günü geldiği. Evet, 100 kişi gelmiş. En fazla olduğu zaten noktanın olduğu yerden de belli oluyor. En yukarıda o var. En az müşteri salı ve cuma günü gelmiştir. Evet, şu iki nokta en aşağıda bulunuyor. Ve 50 kişi gelmiş iki günde de en az sayıda olan. En fazla müşteri kaybı salı günü olmuştur. Ne olmuş? 100 kişiden 50 kişiye düşmüş. Yani birden 50, %50'lik bir düşüş yaşanmış. Bu mağazaya bir haftada ortalama 68 kişi gelmiştir. Ortalamayı nasıl buluyoruz? 5 gün boyunca gelen kişi sayılarını yazıyoruz. Yani 100 artı 50 artı 100 artı 50 artı, sonra çarşamba 60 kişi, perşembe 80, en son cuma 50 kişi, toplam 5 gün var, bölüyoruz. Buradan 340 bölü 5'ten ne çıkacak? 68 çıkacaktır. Bu şekilde bulmuş oluyoruz. Yukarıdaki grafikte şehirler arası yolculuk yapan bir otobüsün aldığı yolun zamana göre değişimi gösterilmiş. Araç hangi saatler arasında mola vermiştir? Yani hiç ilerlememiştir. 2 ile 3 saat arasında hiç ilerleme göstermemiş. Hep 200 kilometrede kalmış. Yani buradan anlayabiliriz ki orada mola vermiş. 2 ile 3'ü işaretleyebiliriz. Daha sonra diğer sorumuza geçelim. Aracın en hızlı olduğu saat aralığı hangisidir? Yani bir saatte şuradan bakarsak hepsi birer saate ayrılmış. Sadece 5 ile 7 arası 2 saat ayrılmış. Mesela ilk başta 1 saatte kaç kilometre ilerlemiş? 140 kilometre. En hızlı olduğu nedir? 1 saatte en fazla ne kadar gidiyorsa orası orada en hızlıdır o aralıkta. 1 ile 2 arasında ne kadar gitmiş? 200 eksi 140'tan 60 gitmiş aslında. 60 kilometre hızla gitmiş daha doğrusu. Daha sonra 2 ile 3 arasında hiç gitmediğini biliyoruz. 3 ile 4 arasında 100 kilometre hızla gitmiş. 4 ile 5 arasında ne olmuş? 300'den 420, toplamda 120 kilometre gitmiş aslında. 1 saatte 120 kilometre gitmiş olmuş. Burada 5 ile 7 arasında 2 saat boyunca ne kadar gittiğini buluyoruz aslında. O da ne olmuş oluyor? 150 mi? Evet, 2 saatte 150. 1 saatte 140 gittiği 0 ile 1 arasında en hızlı aslında gittiği yerdir diyebiliriz. En hızlı olduğu saat aralığıdır diyebiliriz. Aracın 4 ve 7 saatler arasında ortalama hızı kaçtır? Şimdi 4 ve 7 arasını bulalım.
Geliyorum. Burada 7 arası 7'de ne yapmış? Şimdi bu arada ne kadar kilometre gittiği önemli. En son 570 kilometre gitmiş. 4 saate kadar da 300 kilometreydi. Buradan 570 eksi 300 yapacağız. 570 eksi 300 bölü buradaki saat farkı 7 eksi 4'ten 3 saat. Buradan da hemen çıkarma işlemi yaparsak 4'ten ne 240 bölü 3'ten ne olmuş oluyor aslında? 80 olmuş oluyor. 4 ve 7. saatler arası ortalama hızını soruyordu bana da. Yanlış bir şey mi yaptım? Bir daha bakalım. 570 eksi ne yapmam gerekiyordu? 300 yapmam gerekiyordu. Ha, 270 şurası. 270 bölü 3'ten 90 olması gerekiyor. Tamam. Şimdi arasındaki ortalama hızını da 90 olarak bulmuş olduk. Ne yaptık? 7. saatteki 570, 7. saatte 570 kilometre gitmişti artık 7 saat boyunca. 4. saate gelene kadar da ne kadar gitmişti? 300 kilometre gitmişti. 7 ile 4 arasındaki saat farkının da 3 saat olduğunu biliyorum. Bu 3 saatlik sürede ortalama hızını bu şekilde bulurum. Yani 270 bölü 3'ten de bunu da 90 olarak bulmuş olduk. Diğer sorumuza geçelim. Aracın hızını %20 arttığı aralık aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bakalım. Burada aracın hızının %20 arttığı 3 ile 4 arasında 100 kilometre iken 4 ile 5 arasında 120 kilometre. Yani burada %20 artmıştır diyebiliriz. 4 ile 5 arası olarak işaretlerim. Aracın ilk 5 saatte aldığı yol miktarı ile neyi soruyor? İlk 4 saatte aldığı yol miktarından yüzde kaç fazladır? Şimdi grafiğe de bakarsak şunu görüyoruz. 5 saatte 420 kilometre yol alırken 4 saate kadar 300 kilometre yol almış aslında. Yüzde kaç fazladır diyor ya. 300 çarpı 300'ün yüzde kaçı aslında 120'ye eşit? Bunu bulmam lazım. Çünkü bu aradaki fark ne? 120 kilometre. Bu şekilde bulabilirim. 300'ün yüzde kaçı 120'dir. Bu da bana o istediği miktarı vermiş oluyor. Yüzde miktarını vermiş oluyor. Buradan da şu sadeleştirmeler yapıldığında x'i yalnız bırakmak için 3'e böldüğümde 40, %40 olarak fazla olduğunu aldığı miktarın görmüş olurum.